Selamlar arkadaşlar. Şimdi bir daha bir ses vereyim dedim. Şurada bize böyle başka gemiler katılıyor yavaş yavaş. Bir sürü şehirlerden, ülkelerden yeni yeni gemiler bize katılıyor. Bazıları kendi başlarına karar veriyor buna. Bazıları bizimle iletişime geçiyor. Bununla ilgili yakında daha detaylı açıklama yapacağız inşallah. Şimdi söz verdiğim gibi neden video yapamıyorum? Onunla ilgili biraz size perde arkasında ne kadar çaba var ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi e, doğal olarak bazı gemilerde bazı arızalar çıkıyor. Arıza çıkan gemileri arkamızda bırakmak zorunda kaldığımız için içindeki mürettebatı başka bir gemiye aktarmaya çalışıyoruz. <clears throat> Onun haricinde içinde her delegasyondan herhangi bir ülkeyi temsil edebilecek birilerini ayarlamaya çalışıyoruz. Gemiden gemiye yerlerini değiştirmeye çalışıyoruz. Mürettebatı ben ayarlamaya çalıştığım için daha son dakikaya kadar hala şu an iki tane gemiyi Tunus'tan çıkartabilir miyiz?